Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yaser. Bugün sizlerle birlikte e, yumurta açılımına başlıyoruz. Şuradan da hatta şanslarımızı da kullanalım. Ultra Lucky oynarken bitti. İki tane basıyorum. Hadi bakalım başlayalım. Böyle yumurta. İlki güzel çıktı. Bundan Mythical çıkarmayı umutluyorum. Güzel. İkinciden de bundan çıktı. Üçüncüden de üçte üç gidiyor şu an. Ah be. Dörtte dört olamadı. Üçte üç gidiyorduk. Bir tane daha Mythical çıkarmayı umutluyorum gerçekten. Hadi be. Çok iyi. Baya. Aha. Çok iyi. Ben birazdan giderim o zaman. Hatta şimdi mi gitsem? Hatta ben şimdi gideyim, bakalım neler var. Bakalım benim benim kapasiteme uyacak bir şeyler var mı? Hemen bakıyoruz. Hemen hemen hemen. Traveling Merchant gelince duramam. Bak arkadaşlar, oyuna kasmaya giriyordum. Önüme şöyle bir şey geldi. Traveling Merchant Departed. Oyuna bir gireyim, video çekeyim, videomu çekeyim derken Traveling Merchant Departed mi diye bir şey geldi ve o on bir T'lik. Ya oğlum bu şu Merchant'ta var ya, bak şu Merchant'ta yemin ederim ki dört milyondu. Empyrean. Bu da olsa olsa dört, dört milyon olur. Yemin ediyorum kazık ya. Yemin ediyorum kazık ya. Yemiş. Yemiş yemiş. Vallahi kazık ya. Traveling Merchant hiçbir şey yaramıyor. Yemin ederim ki yaramıyor. Hemen gideyim. Coyote. Forest, forest, forest. Vallahi hiçbir şey yaramıyor. Daha kaç milyonumuz var? Daha üç yüz elli dört milyonumuz var. Daha çok var. beş tane çıkmış bile. Hadi aç. Devam ke. Bir tane mythical çıkar inşallah be. Traveling Merchant bu arada çıkarsa bir daha gitmeyeceğim. Yani böyle on bir milyon elması falan ol- olmayınca gitmem. Çünkü hiçbir işe yaramıyor. Yani Mysterious Merchant'a gidiyorum ben. En fazla. Güzel, Pixel Wolf geldi, çok iyi. Ben burada sadece Huge Cat'i çıkartamadım. Çıkarsak çok güzel olacak ama imkansız. Adamlar milyarlarca para paralarını harcıyorlar, çıkartamıyorlar.
Ben de dün zaten yüz elli milyon harcamıştım herhalde. yüz elli milyon falan harcamıştım. O zaman çıkmamıştı. Aralarda böyle yumurta açmıştım. yirmi milyon falan toplamıştım herhalde. Orada mythical çıkmıştı. Burada dört yüz milyon biriktirdim. Çıkabilir. Çok fazla ihtimali. dört yüz milyon, dört yüz yirmi milyon biriktirdim. Çıkabilir. Ne çıkabilir? Çıkar inşallah. Çünkü bayağı umutlanıyorum. Gerçekten inşallah çıkar ya. Çünkü çok istiyorum Mythical'ı. Bir huge cat çıkıyor. Ben burada arkadaşlar kendi başıma oynarken bir tane golden açacağım. Şu an var ya çok kötü gidiyoruz ha. Baya kötü gidiyoruz. Bu ne abi? Heh, işte şöyle. Bana güzelinden bundan ver. Hadi be. Bir mythical ver be. Hadi be bir mythical ver be. Oğlum huge cat vermiyorum, bari bir mythical ver lan. Ne huge cat'i ya? Mythical ver artık. Bak şu an iki yüz milyonumuz gitti. Mythical ver. Lütfen ver. Mythical verirsin be abi. Daha iki yüz milyonumuz var. Verirsin verirsin. İnanıyorum sana, verirsin. Şu an leş gibi gidiyoruz oğlum ya. Bir sürü epic çıktı. Leş gibi hepsi de. Auto şeyle siliyorum zaten. Dur bakayım, gerçekten siliyor muyum ben? Heh, tamam. Oha, bayağı bir şeyimiz olmuş kurdumuz. Bunların hepsini Golden Rainbow yapacağız. Bir Huge Cat'in resmine bakarak açıyorum. Diğerlerine bakmayacağım. Ona bakarak açıyorum. Hiçbir şey. <laughs> Hiçbir şey gelmedi oğlum. Bir wolf geliyor zaten. Çok iyi. Her zaman da legendary geliyor. Şuna bak. Chat <laughs> efsane alttan tire hesap X X Hatchet Pixel Wolf pet oldu lan. Bu arada arkadaşlar bu benim en yan hesabım. Yani ben bunu da kullanıyorum. Bunu da Pet Simulator X oynuyorum. Bir bakayım bana neler. Hatta heyecanlı kaçsın, kaçmasın oğlum. Hatta ne geldi ona bakacağım. Ne geldi? Leş. Leş. Ne geldi? Çok güzel. İyi şeyler geliyor bu arada ya. Hadi be bir mythical be. Önceki videoda diyorum ki ah be adam gözümüzün önünde mythical çıkardı dedim. Ah bize çıktı. Hadi be oğlum. Bana da mythical ver be. Bir tane daha ver be. Lütfen ver be. yüz milyonumuz kaldı, vermeyecek.
Az paramız kaldı, vermeyecek abi, yok vermez. Bu saatten sonra vermez. Bu saatten sonra oho. Mythical'ı bırak. Mythical'ı bırak. Yani Mythical çıkmaz. Bu saatten sonra Mythical hayatta çıkmaz. Paramız ne kadar kalmış? yetmiş altı milyon. Tamam, çıkmaz çıkmaz. Hayatta çıkmaz. Baksana. Anca bunlar. Anca bu. Başka hiçbir şey yok ki. Anca Pixel Wolf. Anca dediğim de Dark Matter olunca kırk T oluyor. Bir sürü çıktı ya. Hadi bir de aralarda patlat. Zaten bu da hiçbir şeye yaramıyor. dokuz yüz milyar. Baksana epic ama hiçbir işe yaramıyor. Hadi be oğlum. Hadi güzel bir şey ver abine de. Hadi be oğlum. Abine de güzel bir şey versene. Bir mythical falan patlatsana abine. Hadi patlat oğlum. Lütfen patlat artık lütfen. Lütfen bir mythical falan patlat ya. Çok sevineceğim bak. Sevinmezsem adam değilim. Tamam ve son yumurtamız. Ne geldi? Leş gibi bir şey. Evet, çöp çıktı. Ne çöp oğlum, bir sürü Pixel Wolf'umuz oldu ya. Bir sen. elli k geldi lan çüş. Bir de sen. Hadi oğlum bundan da bir, bir tane daha yumurta açacağımız kadar para versene. Vermedi. Evet yani bu kadar. Burada bir sürü Pixel Wolf oldu. Ben bunların hepsini Golden Rainbow yapacağım. Bir de burada iki tane Golden var. <laughs> Net bir tane Rainbow olur. Direkt onu Dark Matter'a bırakacağım. Eh. Burada arkadaşlar Mythical e, gittikçe işimize yaramazsa ben onu bankama atacağım. Oha. on iki milyar elmasım. Oha ya. Abi adam iyice kazığa bağladı herhalde iş. Ondan sonra bir sürü petim var. Kullandığım altı tane petim var. En güçlüsü de şu yedi T. Evet. Hadi var ya. Bir, bir şey deneyeceğim. Aga be, pet gitti. E, şey pet gitti. E, pet pet gitti. Ya <laughs> pet gitti ya. Allah, ben niye bunu bastım? O geldi. Oha.
Öf ya, pet gitti. Neyse yeniden çıkartırız. Ya abi yüzde seksen sekiz ile yandı ya. Ya şaka mısın? altmış üçte değil oğlum, ben altmış üçle yakamam dördünü. seksen sekiz olacak. Gitti mythical gitti. Keşke bankamı dur, bankamda dursaydı ya. Niye attım çöpe peti? Var ya o kadar Pixel Falls çıktı. Sadece dört tane oldu lan. Sadece dört tane oldu oğlum. Şu an sadece bir tane rainbow yapabiliyorum. Gideyim rainbow yapayım bari. Bir tane rainbow yüzde yüzde yapabiliyorum. Ben arkadaşlar burada e, video dışında yine para kasacağım. Ben video dışında yine para kasacağım. Yani. O yüzden video, yani belki videoda da kasarım şimdi. Fantasy Coin yüz geldi ya. Bu ne abi? Bu ne? Bunda ne var? Tek coin. Agility. Hiçbiri önemli değil şu an. Teamwork. Magnet gelmiş. Hadi gidiyor ve güzel. Bir tane rainbow'umuz oldu. Yani bu demek ki bir tane daha kırk T'lik petimiz olacak. Yaşasın, bir tane daha kırk T'lik petimiz olacak ama Mythical çöp attık ya. Keşke bankamıza koysaydık. Mythical çöp attık ama ben kesin bir tane daha çıkartırım. İnşallah. İnşallah ben bir tane daha çıkartırım. Yani çıkar herhalde yani. Evet, yumurta açılımımız bur- burada bitti. Keşke denemeseydim. Ay benim o elim kırılaydı da denemeseydim ya. Bir mythical'ımız vardı, o da gitti. Elimizde sadece bir tane mythical kaldı. O da Emperor'ın. Onu da zaten şeyde almıştık. View yok doğru, ben niye ve make. Yürü git. beş gün bekle. Şimdi ben yine beş gün oyuna girmem herhalde. Çünkü bu petlerle yani bir tane daha kırk T'lik gelecek. Şu yedi T'lik gidecek. yedi T'lik gidecek. Hiçbir işime de yaramıyor. Tek shop'a bir gidelim. Bankamızda bizim neler vardı? Bankamızda My Bank. Ha, bu mythical'lar var doğru. Buradaki mythical'lar var. Burada mythical'lar var. Buradaki mythical'lar artık hiçbir işe yaramıyor. Artık en güçsüz petimden bile daha güçsüz. Yani My Bank bankama şu petleri yerleştiriyorum. beş gün boyunca beni oyunda bulamazsınız. Deposit değil de şu bütün elmaslarımı da yatıracağım bankaya. Şuradan beş beş sıfır sıfır sıfır.
elli beş bin oldu bu. beş yüz elli bin. elli beş milyon oldu. Hay senin ben ya. beş milyonu yatır ilk önce. Kaç oldu? beş milyon. İlk önce bu Leaz bir pet diyor. He, bir pet dışarıda kalsın. Tamam o zaman. Ha, beş yüz doksan dört bin değer kaldı. Şuradan da bankama yine bir şey yatıracağım. Buradan beş yüz doksan bin yatıracağım. Benim taktiğim bu. beş yüz doksan sıfır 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 sıfır. beş yüz doksan bin oldu mu? Heh tamam. Şimdi deposit. Allah seni kahretmesin ya. <laughs> beş yüz doksan dört sıfır sıfır sıfır. Tamam. Bir de bunu koy. Ya hay arkadaş koysana. Bak koy. Ay beş yüz doksan bin koyacağız illa ya. beş yüz doksan bir sıfır iki sıfır üç sıfır. Koy. Hay senin beş yüz bin koyayım, al al. bir iki üç dört beş. Ya Allah'ım ben niye koyamıyorum ya? Petimi mi vereyim? Al. Allah senin cezanı versin. Bir dakika ben geliyorum. Pet açacağım. Tamam şimdi oldu. Aç şu base'i aç. Aç şunları aç. Allah seni kahretmesin, al al. Allah'ım çıldırıyorum burada. Bunu da gerisi. Geri şey yap şunları da. My bank. My bank. Bak kardeşim. Buraya beş yüz doksan sıfır bir sıfır iki sıfır üç sıfır ben böyle hesaplıyorum. Bir tane de yedi T L. Heh koydu be. Şükürler olsun ya. Sonra da dört bin <laughs> bir de dört bin dokuz yüz koyacağım. Bir tane daha pet açayım. Aynı pet geri geldi. Arkadaşlar ben bankamla uğraşırken videoyu bitiriyorum. Gerçekten güzel video oldu. Abone olmayı, like etmeyi, bildirimleri açmayı, tüm videolarda abone olun. Görüşürüz. Bay bay.